Görmüş olduğunuz gibi tabletimleyim yine. Arkadaşlar yanlış oyuna girdik. Bekle. Çık şundan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Akinator kuzenim dedi. Kuzenim öğretti bana. Ve oynayacağım. Bu ne dı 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 diyor ya. Arkadaşlar eğer bunun devamını gelmek istiyorsanız, görmesini istiyorsanız abone olun ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de yorumlara hangi oyuncunun gelmesini istiyorsanız yazın. Ben şu an Alex de Souza'nınkini yapacağım. Bakalım Alex de Souza'yı bilebilecek mi? Arkadaşlar istediğiniz karakter varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Onları da yapacağım. Bakalım bana meydan oku diyelim. Aklımı okuyamazsın Akinator. Arkadaşlar buna geliyorsunuz ve oynaya basıyorsunuz. Arkadaşlar böyle oyunlar istiyorsunuz, yani oynamak istiyorsanız açıklamada linkini bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi biz Alex de Souza'yı yapacağız. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Evet. Hayır. Evet. Karakterin Brezilyalı mı? Evet. Karakterin çizim yapıyor mu? Hayır. Hayır. İtalyan köken değil. Hayır. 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 Evet. Bıraktı. Hayır, bırak. Giyiyor. Yok. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Arkadaşlar yanlış dedim. Hayır. Evet. Dur. Evet arkadaşlar. Hayır. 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 Hayır arkadaşlar değil. Hayır, ölmedi. Yok. Hayır, giymiyor. Evet, eski futbolcusu. Bakalım bilecek mi? Evet, değil, bilemedi arkadaşlar. Biz Alex de Souza'yı arkadaşlar bilemedi, yanlış. O yüzden biz hayır diyoruz. Bu kadarlık yeter arkadaşlar. Bugün bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.